Marked an airdrop.
Ay. Abi şuraya yatıp kestiresim var ha. Oyun burada geçirip.
Ama benim de var abim de. Anasını sattım, yayın, yayını kapatacağım ya. yirmi dört saat yayın yapamayacağım. Yani yapacağım da internet yüzünden yapamayacağım ya.
Toros ha.
Normalde bir akşam açtığım zaman bir sıkıntı olmuyor. Gündüz sıkıntı yaratıyor ya.
Yapamayacağım mı on yirmi dört saat yani.
I got supplies. I got supplies.
Aha.
O güzel savaşıyoruz. Dur oğlum şimdi diyor bakayım. Abi gel.
Bir baygın da vermeyelim de. Çok güzel vurdu. Yine de düşmedi.
Abi adamlar nerede?
Marked a location.
Scope var mı?
Marked a location.
Scope var mı?
Scope mu? dört x veririm.
Versene dördü bana.
sekiz de verebilirim.
Sekiz versene, A V M var. Kimde sekiz?
Ben de al.
I got supplies. I got supplies.